inan hiç bitmeyecek. Sana olan bu aşkım inan hiç bitmeyecek.
Lodos. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun? Canım benim. Hı?
Karnı mı acıkmış?
Yok, yemek verdim ben çıkmadan. İyi ki vermişim, bu saate kadar aç kalacaktı. Bak neler yapıyor bizi görünce. Oğlum benim, güzel oğlum benim.
Oğlum, sen anneyi babayı mı özledin ha? Anneyi babayı mı özledin? Gel bakalım oyun oynayalım seninle.
Açalım da oynayalım biraz, sıkılmış. Hadi siz oynayın, ben giriyorum.
Tamam. Özledin mi sen bakayım babayı ha? Özledin mi sen bakayım babayı ha? Ha?
Çok şaşırdı halam bizi görünce.
Numara.
Fatmagül sen iyi değilsin. Bak bakayım bana.
Midem bulanıyor Kerim.
Çıkardın mı? Yüzün de bembeyaz olmuş.
Kimsenin neşesi kaçmasın diye bir şey demedim de. Bir şey dokundu herhalde. Teknede de çıkardım.
Doğru düzgün de bir şey yemedin. Ne bozmuş olabilir ki? Hastaneye gidelim, belki zehirlenmişsindir.
Yok yok, telaşlanma. Geçer şimdi.
O zaman Meryem ablam ben vereyim. Midene ne gelecek o iyi bilir.
Kerim geç oldu, boş ver.
Uyumamışlardır hala.
Ben şimdi nane limon kaynatırım.
Ay. Aa. Hayırdır inşallah. Alo?
Ali abla, Fatmagül'ün midesi bozuldu.
İyiyim ben.
Ya deniz tuttu ya da yediği bir şey dokundu yani. Devamlı çıkarıyor. Bak yine gitti kusmaya.
E tamam kussun, iyidir iyidir. Ben geleyim mi?
Yok abla yok, gelmene gerek yok. Sen ne yapacağımı söyle yeter.
Valla nane limon en iyisi.
Tamam.
Limonu bol olsun. Kekik çayı varsa o da çok iyi gelir.
Yani sorarım Fatmagül'e var mı diye. Fatmagül iyi misin?
İyiyim.
Kerim, eğer kusmaya devam ederse doktora gidin oğlum, tamam mı? Eğer zehirlendiyse falan müdahale etsin. Ya bir serum takar, ne bileyim mide bulantısı kusması falan geçer.
Ha, abla kapatıyorum ben şimdi.
Kerim geleyim mi oğlum?
Yok abla gelmene gerek yok. Zaten çok kötü olursa hastaneye götürürüm. Tamam kapatıyorum.
Fatmagül canım, şimdi sana nane limon yapacağım. Kekik var mı evde?
Biraz yatayım geçecek gibi.
Ateşin yok.
Öyle kötü hissetmiyorum zaten. Sadece çıkarmak kötü.
Allah Allah. Yediğinde dokunmuş olabilir ki.
Öğlen mutfakta yedim. Yani bir şey olsa herkes aynı şeyi yedi. Bir de kendi yaptığım yemek yani.
Akşam da bir şey yemedin.
Herhalde aç karnına tekneye binince mazot kokusu falan dokundu. Geçer şimdi, merak etme.
Hadi yat uzan dinlen biraz. Ben de çayını yapayım. Hasta olma, tamam mı?
Tamam.
Ay, içim rahat etmeyecek. Ben bir gidip bakayım bari.
Tamam hadi gidelim bakalım beraber.
Yok yok sen hiç kalkma, ben gider gelirim.
Olur mu canım? Birlikte gider geliriz işte.
Ay niye oldu acaba? Ya meyve falan mı yediler? Hani ilaçlıydı belki, yeterince yıkamadılar.
Şimdi sana ukalalık etmiş gibi olmayayım ama Fatmagül hamile olmasın.
Ay niye olmasın ki?
Ya.
Ay inşallah.
Evet.
Ay. Eline sağlık, kokusu bile iyi geldi.
Afiyet olsun. Sıcak, dikkat et.
Hmm, çok güzel olmuş, iyileştim bile.
Bulantın azaldı mı?
Hmm, iyiyim.
Fatmagül bak, kendini kötü hissedersen doktora götüreyim, tamam mı?
Üf, nereden çıktı bu şimdi? Ne kadar keyifliydim.
Geçecek birazdan.
Senin de tadını kaçırdım.
Olur mu, sen iyi oldu.
Telaşlandırdık insanları da. Efendim abla.
Fatmagül nasıl oldun tatlım?
İyiyim abla, iyiyim valla. Bir şey dokundu herhalde ama şimdi rahatladım.
Fatmagül sana bir şey söyleyeceğim yavrum. Ya bu şey olmasın.
Ne?
Günün falan geçmiş olabilir mi acaba? Hani düğün telaşından belki unutmuş olabilir misin?
Ne diyor?
Evet geçti.
Ne geçti?
Mayıs'ta olmadım.
E tamam yavrum işte hamilesin.
Olabilir mi?
Hamile misin?
Dur Kerim, heyecanlandırma beni. Yok canım, değildir.
Hadi yarına konuşuruz.
Fatmagül aşkım.
Alo. Ay unuttular beni.
Ne oldu, hamile miymiş?
Herhalde.
Ya değilse hemen öyle heyecanlanıp havaya girmeyelim. Sonra hayal kırıklığına uğrarız.
Hamilesin biliyorum.
İnşallah.
Biliyorum.
İnşallah öyledir.
Allah'ım sen bunların...
Yarın hemen bir test yaptıralım.
Sabah uyanır uyanmaz.
Geçti bulantım.
Anlayana kadar bize sinyal gönderdi ben buradayım diye.
Hem de doğum günümde.
Evet, hala doğum günü. Fatmagül eğer bu doğruysa ikimiz için de çok büyük bir hediye.
<laughs> Şimdi bizim bebeğimiz mi olacak?
Evet. Olsun. Çok istiyorum olsun. İsmini ne koyalım?
Kız olursa annenin ismini koyalım. Enise. İster misin?
İsterim. En iyisi. Erkek olursa da senin babanın ismini koyalım. Mehmet.
Tamam.
Kız mı olmasını istersin, erkek mi?
Sağlıklı olsun da. Allah iyi yazılar yazsın.
İyi insanlarla karşılaştırsın.
Bahtı güzel olsun.
Amin. Ha, babamlara da haber vereyim.
Havalara uçtular tabii. Hele Meryem abla çok sevindi. İşte böyle öğrendik eniştemizin geleceğini.
Kızım hepimize sürpriz yaptı.
Çok güzel olmuş ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.